Selamun aleyküm. Evet, bugünkü konumuz neden kafirler her zaman kazanıyor, neden Müslümanlar her zaman kaybediyor? Bunu Efendi Hazretlerimiz çok güzel bir misalle bize anlatmış. Nedir o misal? Bir yarış hayal edin arkadaşlar. Bir yarış. Ve bu yarışta bütün dünyadaki insanlar var. Ve o yarışta en arkada olduğunuzu hayal edin. En arkada. Zahire göre belki kaybedebiliriz. Evet, siz de kaybediyorsunuzdur. Çünkü yarışın en arkasındasınız. Ama Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki yarın ahiret gününde yönler tam tersine değişecek. Yani dünyada birinci hedef noktası olan burası, ahirette burası olacak. Ve bu durumda arkadaşlar ne olur? Dünyada en sonunda olan kişi tam ters istikamet herkes döndüğü zaman ne olur? O zaman birinci olur. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Biz Müslümanlar dünyada en arka taraftayız. Ama yarın ahirette Allahu Teala buyuracak ki kullarım, hedef burası değildi. Burası dünyanın hedefiydi. Dünyada belki zalimler, kafirler birinci olmuş olabilir ama ahiretteki hedef burası dediği vakit dünyadaki en birinci olanlar ahiretteki en sonuncu kişi olacaklar. O yüzden bizler dünyadaki hedeflere değil, ahiretteki hedeflere odaklanalım. Ve dünyanın en fazla 60 veya 70 yıl sonra biteceğini ama ahiretin ise her zaman baki kalacağını asla unutmayalım diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler.